Ruşen Ali! Ruşen Ali! Gelen kim?
Tay baba, kır tayın geliyor.
Tanrım sana şükürler olsun, bin şükürler. Kim getirdi?
Küçük bir çocuktu. Tayı bırakıp kaçtı.
Ruşen Ali, 7 kazan su kaynat, içine 7 bağ kantron otu atacaksın. Gözümü çıkardın ama özüme ilişemedin. Yürü bre Bolu Bey, sana bir tay değil bir cehennem büyüteceğim. 7 kere yıkandı mı?
Yıkandı baba.
Şimdi ahırın duvarlarını öyle bir sıva ki bir iğne başı kadar ışık sızmasın içeriye.
Peki baba.
Yemini, otunu, suyunu ölçüyle vereceksin. Her gün kantron otuyla yıkayacaksın bedenini.
Peki baba.
Yatağını ahırın kapısına sereceksin, başından ayrılmayacaksın.
Başım üstüne baba.
Bu tayın rengi üzüm gibi ak olacak. Yürü bre Bolu Bey'i, bu genç amansız olacak.
Hüsnü Bala, gene mi uyku tutmadı yavrum? Sana büyü mü yaptılar?
Ne dersen de dadı, kısmetim bir fukara sevmekmiş. Onu görmeden yapamayacağım artık.
Bey bizi öldürür, etme bir tane, ne olur eyleme, abin dün söz kesmiş. Sen artık koskoca bir kara vezirin nişanlısısın. Çulsuz koca Yusuf'un oğlu sana yar olabilir mi?
Kara vezirle evlenmem dadı. Abim Osmanlı'ya başka bir ikramda bulunsun.
Hay nereden karşılaştırdım seni, hay nereden adını andım sana, hay dili kopasıca, hay bacağı kırılasıca dizdar.
Dövünme dadı, hiç para etmez. Sabah olur olmaz gidiyoruz. Bir uyuz tayla kim bilir ne yapıyor zavallılar. Kendimizi onlara hiç tanıtmadan yardımlarına gideceğiz.
İki kadın yapayalnız dağlar başında.
<laughs> Kamber ağayı da alırız, erkek sayılır.
Şu sol kaburgada zayıflık hasıl olmuş. Oğlum hele dikkat et ahırın etrafına. Altın büyüklüğünde bir delik var. Onu ara, bul ve hemen kapat. Ben namaza duracağım. Hadi oğlum.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Çin Hakanı'nın elçisi, sizden at almaya geldik.
Artık at satmıyoruz.
Ayol nasıl olur?
Bizde at kalmadı artık.
Canım yük taşıdığınız uyuz tay yok mu, biz ona bile razıyız. Her ayağına 150 altın veririz o tayın.
Kimsin? Kimin adamısın, doğru söyle.
Hint padişahının elçileriyiz.
Gülizar. Kız sen nereden çıktın?
Kusurumuzu bağışla. Acep o tay eline vardı mı? O günden beri içime dert oldu.
Sendin demek. Bey duyarsa seni öldürür.
Öldürsün.
Vay benim başıma gelenler!
Ay sen çok yaşa nine.
Sen de yavrum!
Babam namazda, gel sana tayı göstereyim Gülizar.
Nasıl olur? Sahi o tay mı bu?
Bize ne büyük dostluk ettiğini şimdi anladım.
İyilik perisi Gülizar. Bu serpildikçe, güzelleştikçe ben de yürekleniyorum. Nedir bilmem müthiş şeyler olacak Gülizar. Bunun bedenine bilinmedik bir cevher, duyulmadık bir cila karıştırdı baba.
Erkeklere kız emanet edilmez. Amanın göz kulak olalım Kamber.
Korkma kalfacığım, ben varken bir şey olmaz.
Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar dedim sana Kamber!
Ne bileyim kalfa, her bir yeri tıkalı, içerisi benden karanlık.
Bir gün gel desem gelir misin? Bana varır mısın Gülizar? Gözlerin aklımdan çıkmıyor ilk gördüğüm günden beri. Gündüzüm desen, gecem desen, katıksız ekmeğim desen. Bu böyle sürüp gitmez Gülizar.
Böyle sürüp gitmez. Buraya ayağım değil yüreğim getirdi beni.
Sen o saraya cari olamazsın Gülizar. Gelip kaçıracağım seni.
Kaçır beni Ruşen Ali. Kıratın terkisini at götür. Cennette cehennemde yeryüzünde Ruşen Ali.
Öyleyse bekle beni Gülizar. Kıratın terkesine atıp götüreceğim seni.